Ya Allah'ım ya Rabbim ya, tövbe ya Rabbim ya. Ulan şu günü başımın gününe bak ya. Kim bu beni arayan şu saatte ya? Keyfimi bozdu lan. Alo.
Alo, merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Kiminle görüşüyorum, buyurun.
Ee, ben arkadaşınız.
Ha, buyurun, sizi dinliyorum hanımefendi.
Ya, arayacaktınız, dönmediniz bana.
Ya,
Neredesiniz, ne yapıyorsunuz?
ay, şu anda Miami'de bir yerde adalarda bir tatil yapıyorum hanımefendi. Yani
Oo, sefanız olsun efendim.
çok teşekkür ederim.
Söylememiştiniz hiç öyle Miami falan planlarınızdan bahsetmemiştiniz.
Ya işte benim anlık böyle bir, ben yemeğimi bazen şeyde yerim, Miami'de ufak tefek böyle Japonya'ya giderim, sushi yemeye giderim. İşte böyle bir adamım ben ya.
Oo, süper. E, çok güzel.
Evet. Üç. Dört. Ulan bir geç şuradan, bir geç bir. Tövbe yarabbim.
Aa, bir dakika. Alo? Alo.
Efe, efendim.
Ahmet Bey? O ses nereden geliyor?
Ya burada
Miami'desiniz ama eşek sesi var. Ben onu anlayamadım.
burada şey şezlongların anından bir adam bir eşek götürdü de.
Aa, eşek Miami'de.
Ya vallahi bilmem işte bir terslik oldu şöyle şey et bakalım.
Çok ilginç. Şoktayım şu anda. Miami'desiniz yani, eminsiniz değil mi?
Evet evet.
Ahmet, ay Ahmet, şu evlekleri su, sulasana, kuruyadan alasıca.
Abi tam rezil olduk efe. Vallahi iyi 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 rezil olduk vallahi tövbe yarabbim.
Siz nasıl ya, beni mi kandırıyorsunuz Miami'deyim diye?
Tamam tamam hadi. Tamam bir şey yok. Tamam. Vallahi rezil olduk hele günü aşı ya. Cidden bunun hakkında ayıp ya.